Yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta nasıl e, bedava pro, programsız bir şekilde Skyblock nasıl indirilir? Programsız diyorum arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Hemen arkadaşlar geçelim. Hızlı anlatacağım. Hemen burada Enter the Game'in yanında arkadaşlar T L mod var. Hemen oraya tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar e, şuradan arkadaşlar map'e tıklıyoruz. Maps. Buradan arkadaşlar create diyoruz. Buraya Skyblock denem video deneme yazıyoruz arkadaşlar. Dur, olmadı. Skyblock video deneme yazıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan en son sürümü seçmeniz önemli arkadaşlar. En son. Şuradan bir nokta on altı nokta dörtü seçtik arkadaşlar. Hemen evet arkadaşlar burada e, buradakileri hiç ellemeyin arkadaşlar. Direkt create'e tıklıyoruz. Sonra map'e geldikten sonra arkadaşlar buraya Skyblock yazıyoruz arkadaşlar. Skyblock. Hemen arkadaşlar altta çıkan Skyblock Advanced. Hemen bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. <clears throat> Hemen Enter the Game diyoruz. Bekliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar bu çok hızlı. Direkt geliyor yani. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar böyle şey gelirse yapmayın arkadaşlar. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Burası çok uzun sürmez arkadaşlar. Bir dakika falan sürüyor. Hemen girsin girsin girsin. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar bu arada bu videoya on beş like gelirse arkadaşlar e, Skyblock e, serisini yapabilirim isterseniz. Skyblock serisi isterseniz arkadaşlar çekebilirim. Hemen gir gir gir. Evet arkadaşlar bu arada e, şu fareyi nasıl yaptığımı soruyorsanız arkadaşlar siyah olarak e, onu gösterebilirim arkadaşlar. Bu video on beş like gelirse hem Skyblock serisini yapacağım arkadaşlar hem de farenin nasıl yapıldığını öğreteceğim arkadaşlar. Siyah fare. Bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bekle bekle bekle. Burası çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Hemen yüklendi bile.
Arkadaşlar belki de e, bilmeyenleriniz varsa Minecraft'ın nasıl yüksel yüksel yükle konuşamıyorum. Yükleneceğini bilmeyenler varsa arkadaşlar e, öğretebilirim. Yani öyle de bir video çekmeyi düşünüyorum aslında da. Neyse arkadaşlar çekeriz. E, bu video on beş like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Hemen e, ayarlarımızı yapalım. Hemen Türkçe yapalım şunu. Gelelim şuradan. Türkçe, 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 Türkçe. Hemen buradan Türkçeyi bulalım arkadaşlar. En aşağılarda olması lazım. Evet arkadaşlar Türkçeyi bulduk. Hemen don diyelim. Bekliyoruz. Arkadaşlar işinize yaradıysa bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. İşinize yaradıysa bir like'ınızı alırım. Bir de arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> elli abonede arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Yani facecam'le videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Hemen evet arkadaşlar hemen girdik. Şu an hemen ayarları yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam diyelim görüntü ayarları. Hemen buradan ses yapalım. Arkadaşlar bunları kapatın arkadaşlar. E, kasmaz yani. Şunu iki yapayım. Hı. Arkadaşlar parlaklığı buradan yüz yapıyorsunuz kasmaması için. Tam ekran açık. Mipmap düzenleri. Arkadaşlar bunu full kısıyorsunuz. Bunu da full kısıyorsunuz. Bunu da full kısıyorsunuz. Arkadaşlar korkmayın, bir şey olmuyor yani. Ee, bunu sınırsız yapıyorsunuz arkadaşlar. Görüş mesafesi bunu ben yirmi ikide kullanıyorum arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz öyle kullanırsınız arkadaşlar. Buradan e, parçacıkları en az yapıyoruz arkadaşlar. Varlık gölgelerini kapatıyoruz. Varlık mesafesi yüzde elli. Bulutlar gerçekçi değil arkadaşlar. Direkt kapalı. İmleç kapalı. Saldırı göstergesi. Sarsılmayı göster kapalı. Hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. <clears throat> Hemen girsin bu arkadaşlar. Çok ayarladığım için arkadaşlar biraz bekletiyor. Evet arkadaşlar girdim. Hemen buradan müzik ve sesleri sıfıra indirdim arkadaşlar. Tamam dedim, tamam dedim. Tek oyunculara tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen zaten e, oluşmuş olarak geliyor dünya arkadaşlar. Hemen girelim. Dünya verileri okunuyor arkadaşlar. Burası kısa sürer arkadaşlar. Hemen burada yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar gidiyor arkadaşlar. Siyah fare nasıl yapılacağını da on beş dakika göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi. İsterseniz. yüzde sıfır. Bekliyoruz arkadaşlar burada. Bakalım yedi kaç dakika olmuş. Hemen arkadaşlar daha vaktimiz var. Hemen yeniden Minecraft'a girelim.
Evet arkadaşlar. Hop. Tamam. Şimdi burası arkadaşlar e, yeni girdiyseniz biraz bekletiyor tabi. E, arkadaşlar birinci girmede bekletiyor ama ikinci girmede direkt giriyor arkadaşlar. Ondan dolayı biraz bekleyeceğiz. <clears throat> Evet arkadaşlar hemen doldu. Hemen oyuna girmek istiyorum, bakacağım. İnşallah doğru yüklemişizdir arkadaşlar. Ben böyle hatırlıyorum yapmayı. <clears throat> Hemen yüzde yüz oldu. Hadi gir. Oyuna gir hadi. Bekle bekle. Evet arkadaşlar hemen giriyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Tabii ilk girişimiz olduğu için arkadaşlar biraz kasacak. Bakayım kasma durdu mu? Yok. Biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. Etraf yükleniyor ya arkadaşlar. Biraz kasıyor tabii. Biraz bekleyelim hemen. Hı. Etraf yüklensin arkadaşlar. Birazdan kasmayı durdurur. Hiç korkmayın arkadaşlar. Sizde kasmayacaktır. Video kayıt modunda olduğum için arkadaşlar. E, ekran kayıt yani oyun kayıt modunda değilim arkadaşlar. Ondan dolayı kasıyor olabilir. Biraz düzeldi gibi. Düzelmedi. Evet arkadaşlar. Düzeldi. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolara göre kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.